Herkese merhaba. Bu videomuzda taze yeşil biberiye bitkisinden biberiye yağı kolay bir şekilde su buharı distilasyonu yöntemiyle nasıl elde edilir? Bunu izleyeceğiz. Bu oldukça kolay ve basit yöntemi sizler de evinizde yapabilirsiniz. Biberiye yağı üretimine geçmeden önce kısaca biberiye yağının faydalarından bahsetmek istiyorum. Biberiye yağı ve faydaları. Biberiye bitkisi fesleğen, lavanta ve adaçayı ailesinin bir üyesidir ve genellikle Akdeniz bölgesinde yetişmektedir. Biberiye yağı da bu bitkinin yapraklarından buhar damıtma yoluyla elde edilen keskin odun kokulu bir yağdır. Yapılan çalışmalarda biberiye uçucu yağının ana bileşenleri sineol, alfa-pinen, çampor, çamfanen, boroneol, karyofillen, bornil asit, verbenon, lineon, limenon, sabinen, alfa terpineol gibi maddelerdir. Bu etken maddeler sayesinde ağrı kesici, antibakteriyel, dezenfektan, antikanser, antimantar, antienfeksiyon, antioksidan, iltihap giderici özellikleriyle tam bir şifa kaynağı olan biberiye yağının faydalarını genel olarak sayacak olursak, balgam söktürücüdür, kas ve eklem ağrılarını dindirir, mikroplara karşı etkilidir, antibakteriyeldir, kansere karşı koruyucudur, kalp ve damar sağlığının korunmasında yardımcıdır, tansiyon ve kolesterolü dengeler, gribe karşı korur. Özellikle bademcik ve ağız içerisinde gerçekleşen enfeksiyon ve iltihaplarda oldukça etkilidir. Öksürüğü keser, sinir sistemini uyarır. İştahı baskılayarak kilo vermeye yardımcı olur. Karaciğer enzimlerini düzenler, romatizma ağrılarını dindirir. Bronşit ve sinüzitte tedavi edicidir. Biberiye yağı vücudu arındırır, saç dökülmesini önler, hafızayı güçlendirir, karın ağrısına iyi gelir, cilt hücrelerini yeniler, selülit oluşumunu engeller ve var olanları giderir, uykusuzluğa iyi gelir, halsizliğe karşı etkilidir. Taze yeşil biberiye bitkileri Bitkinin uç kısımlarından kesilerek toplanmaktadır. Toplanan bu biberiyelerden biberiye yağı elde edilecektir. Bir düdüklü tencere içerisine kevgir, delikli bir kevgir tepsi koyularak yerleştirilen bu kevgirin üst hizasına kadar su doldurulmaktadır. Bu suyun çok fazla olmamasına dikkat edilmesi gerekmektedir. Optimum miktarı bu kevgir tepsisinin hizasına kadardır ki bu kevgirin görevi biberiye yağının direkt ateşle temas ederek yanmasını engellemektir ve biberiye bitkileri sıkı bir şekilde düdüklü tenceresine istif edilmektedir. Yaklaşık 2 kilogram biberiyeden arkadaşlar 5 mililitre biberiye yağı elde edilmektedir. Düdüklü tencerenin kapağı sıkı bir şekilde kapatılmalıdır ve bir hortum sistemi kapağı yerleştirilmiştir. Bu da buharın kaybının, kaçakların olmasını engellemek amacıyla bir kelepçe iyi bir şekilde sıkıştırılarak bu sistem oluşturulmuştur. Bu hortumun diğer ucu da bir yoğuşturucu düzeneğine yerleştirilmektedir. Bu yoğuşturucu düzeneğinde bakır boru kullanılmaktadır. Bakır borunun kullanım nedeni ısı transfer katsayısının çok yüksek olmasındandır. Düdüklü tencereden çıkan buharın hızlı bir şekilde yoğuşması için bakır boru kullanılmıştır. Yaklaşık 5 metre bir bakır boruyu helezon bir şekilde bükerek bu sistemi sizler de kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Soğuk su olması burada çok önemli. Çünkü soğuk su bakır boru içerisindeki buharı yoğuşmasını sağlayarak yağ ve su fazının buharın su fazına geçmesini sağlamaktadır. Burada birkaç dakika sonra ateş yandıktan birkaç dakika sonra sıvının geldiği görülmektedir. Burada sıvı içeriği yağ ve sudan oluşmaktadır. Tabi buhar yoğuştuğu için açığa ısı çıktığından dolayı sürekli bu soğutma suyu yenilenmelidir. Soğuk kalması sağlanmalıdır. Çünkü sıcak olursa buhar yoğuşmadan aromatik uçucu yağlarla beraber gaz fazında sistemi terk edecektir ve toplanmayacaktır. Soğuk suyla yoğuşan su yağ karışımı bir kaba toplanmaktadır.
Yaklaşık kap tamamen dolana kadar yağın hepsi gelmektedir. Çünkü artık ilerleyen zamanla içerikteki yağ fakirleşmektedir. İlk gelen kısımla beraber yağ da gelmektedir. Şimdi bir enjektör yardımıyla alt kısımdaki su alınarak yağ üst fazdaki yağ kalmaktadır ve üst fazdaki yağ da arkadaşlar ince bir enjektör yardımıyla alınmaktadır. Yaklaşık 2 kilogram bir biberiyeden 5 mililitre kadar biberiye yağı elde ettik. Tabi bu biberiye yağının direkt olarak kullanılması oldukça sakıncalıdır. Bunun için bir zeytinyağıyla seyrelterek kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.